Limonumuzu da kattık baba bir güzel. Soğumadan yemek şart. Mercimek çorbası sıcak sıcak yenir arkadaşlar. Soğudu mu tadını, lezzetini alamazsın. Soğuduktan sonra arkadaşlar mercimek çorbasının tadını, lezzetini alamazsın. O yüzden sıcak sıcak yiyeceğiz. Biraz da baharat. Baharatsız olmaz. Bana bırakın kardeşim ya. Biraz da baharat şart. Az koyuyorum. Oh. Yeah. Tamamdır. Tamam baba, koyduk. Sıkıntı yok. Ondan sonra baba bir güzel çorbayı karıştırıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Artık yeter. Tadım zamanı geldi arkadaşlar. Bayağı lezzetli. Harbiden güzel olmuş. Arkadaşlar tadı tuzu damağıma uydu. Çok lezzetliymiş. Ustamın eline sağlık. Tabi bu fabrikasyon yemek ama fabrikada çalışanlar da arkadaşlar minnet duyarız, saygı duyarız. Sevgiler, saygılar. Baba bunun rengi öyle. Rengi öyle arkadaşlar. Bakmayın. Mercimek çorbası kardeşim, mercimek bu. Bu mercimek çorbası arkadaşlar. Ya nasıl olmaz ya? Gayet de mercimek.
Ama bu biraz katı ya. Katılaşmış. Yani bunda bir sıkıntı gördüm. Bunun sıvı kıvamı olması gerekiyordu. Koyulaşmış değil, çok katılaşmış. Bak mama olmuş. Çok bekleye bekleye mama olmuş. Normalde bu sıvı olmalıydı. Gerçekten arkadaşlar yani ben anladım. Bir sıkıntı olduğunu anladım arkadaşlar. Benden kaçmaz. Maalesef oranı olmamış. Olmamış tabi, baksana. Katılaşmış. Yani olmamış. Yani ben bunu sıvı beklerdim. Katı geldi. Puanım arkadaşlar. Puanıma gelirsek de 5 puan veriyorum. 5 puan arkadaşlar. Gerçekten 5 puan veriyorum. Olmamış. Olmamış. Sıcak baba. Daha yeni ısıttım. Bunu geçiyoruz. Geçelim sırada baba. Sırada baba. Sebzeli tavuk. Tavuğumuz var baba. Sebzeli tavuk ızgaramız var. Ona geçelim. Özel sosum var arkadaşlar. Şöyle kendi yapmış olduğum özel sosum. Görüyorsunuz baba. Tamam kanka, görüyorsunuz. Özel sosum. Koyalım içine de. Of of of, işte sos budur. Kendi yapmış olduğum sos baba markadır, kalitedir. Hep söylerim. Benim sosum ayrıdır baba. Harbiden baba çok güzel duruyor maşallah. Güzel duruyor. Yeriz, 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 yeriz. Yanında da arkadaşlar biberim olmazsa olmaz. Delikanlı adam olduğum için has Arnavut biberi yiyorum. Görüyorsunuz baba. Görüyorsunuz arkadaşlar. Has biber, Arnavut biberi. Yalan yok. Gıda yok. Geçelim baba hemen tadımımıza da. Açalım şöyle. Aç şeftalimizi de. Oh. Yeah. Hadi bismillah. Öncelikle tavuktan başlıyorum. Lezzetli tavuk. Tavuğu beğendim. Güzel. Sebzesine bakıyorum. Havucunu alayım. Havuç da güzel. Tamam. Pilava geçiyorum.
Güzel. Yani ben beğendim baba. Bir sıkıntı yok. Gayet yenilebilir. Güzel baba. Ben bunu yerim. Biraz da içine biber atayım. Bibersiz olmaz. Görüyorsunuz arkadaşlar. O oynama yok. Arnavut biberi. Şunu da ben yiyeyim. <coughs> Oo. Harbi acıymış. Arkadaşlar 10 numara 5 yıldız. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Tadı yerinde olmuş. Çok beğendim. İyi ki de almışım bu menüyü. Çok beğendim. İçime sindi. Yani bir daha alsam bir daha bunu alırım. Gerçekten. Çok beğendim arkadaşlar. Tam yerinde olmuş. Tadı tuzu da tamamen uydu. Tavsiye de ediyorum arkadaşlar. Puana gelirsem de 10 üzerinden 100 puan veriyorum. Yapanların ellerine sağlık. Güzel olmuş valla. Yenir bu. Tavsiye ettim. Oh. Oh. Yeah. Çok güzel ya. Eyvallah kardeşim, sağ ol, var ol. Çok beğendim, çok. Yiyeceğiz tabi, eyvallah. Sosis kahve, sağ ol, var ol. Vallahi dünya varmış ya. Bunu yedim baba. Eksik proteinimi tamamladım. Bu menüyü yemeseydim vitaminsiz kalacaktım. Gerçekten, gerçekten arkadaşlar iddia etmiyorum, net söylüyorum. Bu menüyü yemeseydim proteinsiz kalacaktım, vitaminsiz kalacaktım. Bu öğünümü yedim, vitaminimi tamamladım. Vitamin şart. Proteinim eksikti, karşıladı valla. Bayağı protein aldım.
Tabi baba, sabah sabah idman önemli. Proteinim eksikti arkadaşlar. Karşıladı proteinimi. Daha ne olsun. Tavuk ızgara sebzeli. Sebzeli tavuk ızgara, yanında da leziz mi leziz pilav. Yani arkadaşlar tadımın saati olmaz. Tadımın saati olmaz arkadaşlar. Tadım her zaman yapılır. Yani tadımın saati olmaz arkadaşlar. Tadımın saati olmaz. Tabi baba ya, bitti. Sayıyorum kardeşim. Bir adet havucumuz mevcuttur. Havuç. Havuç görüyorsunuz. Havuç. Bir adet kabağımız mevcut. Taze kabak. Görüyorsunuz. Taze mi taze. Kabağımız mevcut. Havuç kabak var. Başka bir şey göremedim. Sadece bunu koymuşlar. Domates de beklerdim ya. Biraz domates de olsaydı. Soğan da yok. Soğan yok, domates yok. Sadece havuç kabak var. Başka bir şey göremedim. Biber de yok, biber de. Mantar da yok. Sadece bunlar var. Evet evet, tabak böyle kanka, yapmışlar. Ben ne yapayım? Ben yapmadım ki. Hazırdı bu. Güzel kanka, tadı güzel. Pirinç de çok güzel. Mantar koymamışlardı.
Yok kanka. <clears throat> Yemek sepetinden ben bunlardan söyledim ya. Migros'tan söyledim, Migros'tan. Levi güzel, ben beğendim ya. Yok kanka, dışarıdan aldım. Dışarıdan aldım valla. Yalan olmasın. Dışarıdan aldım arkadaşlar. Yalan yok bende. Dışarıdan aldım. Tadıyorum. Doyuruyor kanka, doyuruyor. Güzelmiş. Bir daha olsa sorarsanız bana bir daha alır mısınız diye sorarsanız alırım baba. Tavsiye ediyorum. Gayet güzel. Sıcak, ben ısıttım. Sonlara geldik. Puan 10 üzerinden 100 puan veriyorum arkadaşlar. Soğuk çay da çok güzel. Sonlara geldik ya. Bu ne baba ya? Çerez geldi bu ya. Çerez geldi baba bu ya. Sonlara hemen geldik. Ne ara bitti ya? Hemen bitti kanka. Anlamadım ki niye çabuk bitti anlamadım. İki kaşık da bitti. Sen kimsin kanka? Ray Family.
Arkadaşlar sünnet çok önemli. Sünnet diyeceksiniz kardeşim. Yarım bırakmayacaksın. Sünnet diyeceksin. Oh. Şükürler olsun. Bugün çok güzel tadım ya. Çok güzel ziyafet oldu maşallah. Çok güzel ziyafetti. Şükürler olsun bugün Rabbim rızkını bol verdi. Güzel tadım oldu. Çok beğendim. Çok beğendim baba. Çok güzelmiş.